Arkadaşlar merhaba. Milli Eğitim Bakanlığı Kazanım Kavrama Testi 9 numara 12. sınıf coğrafya mezun grubu yeryüzündeki iklim tipleri testimizle birlikteyiz. Yeryüzünün farklı bölgelerinde etkili olan 10 farklı büyük iklim tipi mevcuttur. Bu iklimlerin oluşmasında aşağıdaki unsurlardan hangisinin etkili olduğu söylenemez? Arkadaşlar bu büyük iklim gruplarına makroklima iklimler ismini veriyoruz ve bunların oluşumunda birinci derecede matematik konum yani enlem faktörü etkilidir diyebiliriz. Bu iklimlerin oluşmasında aşağıdaki unsurlardan hangisinin etkili olduğu söylenemez demiş sorumuz. Sürekli rüzgarlar, okyanus akıntıları, dünyanın şekli, kayaçların yapısı, kara kütlelerinin dağılışı. Arkadaşlar kayaçların yapısı iklim üzerinde etkili bir faktör değil. Makroklimada olsa, mikroklimada olsa kayaç yapısıyla iklimin bir alakası yok. O yüzden Denizli diyeceğiz ilk sorumuzun cevabına. Geldik 2'ye. Yazları sıcak ve kurak geçmektedir. Kış ayları genellikle yağmur şeklindedir. Yağışları genellikle yağmur şeklindedir. Yıllık ortalama 600 ila 1000 mm yağış gerçekleşmektedir. Bu açıklamalar aşağıdaki iklim tiplerinden hangisine uygundur demiş. Arkadaşlar bu iklim tipi Akdeniz iklimi oluyor. Çünkü Akdeniz iklimi şöyle tanımlanır. Yazlar sıcak ve kurak, kışlar ılık ve yağışlı. Yani 0 derecenin altına sıcaklıklar genelde düşmez. Bu şekilde olmasının sebebi orta kuşak iklimi olması. Yıllık yağış ortalaması da 600 ila 1000 mm civarında seyreder. Yarı kurak iklim grubunda yer alıyor. Bu yüzden Akdeniz iklimi yaz aylarında kurak geçtiği için. Cevabımız ikinci soru için Bursa dedik. Geldik üçüncü soruya. Ekvatoral iklim bölgesi içinde bulunan ağaçlar yıl boyunca yapraklarını dökmeden yeşil kalabilmektedir. Bu durum bu bölgenin hangi özelliğiyle açıklanabilir? Orman altı bitki örtüsünün zengin olması, yağış ve sıcaklık rejiminin düzenli olması, bitki çeşitliliğinin fazla olması, orman tahribatının az olması, toprağın aşırı yıkanması. Arkadaşlar bitkilerin yıl boyunca yeşil kalmasının sebebi yıl boyunca güneşin aynı dereceyle, aynı açıyla hemen hemen gelmesidir diyebiliriz. Dolayısıyla bu durum sıcaklık rejimiyle ve yağış rejimiyle açıklanabilir diyebiliriz. Yıl boyunca ekvatoral iklimde yaz mevsimi şartları görüldüğü için bitkiler bu şekilde hareket ederler. Cevabımız Bursa dedik 3. sorumuz için. Geldik 4'e. Aşağıda bir yere ait yıllık sıcaklık ve yağışın dağılışını gösteren grafik verilmiştir. Grafiğe bakılarak bu yer hakkında aşağıdaki çıkarımlardan hangisi yapılamaz demiş.
Yıllık sıcaklık farkı Akdeniz iklimine göre daha fazladır. Arkadaşlar bakıyoruz, en sıcak ay 20 dereceye yakın, en soğuk ay ise eksi 10 gibi. Dolayısıyla 30 derecelik bir yıllık sıcaklık farkı var. Bu da Akdeniz ikliminden fazla. Kuzey yarımkürede bulunan bir yerdedir demiş. Bunu nasıl anlayacağız? Kuzey yarımkürede yaz ayları Haziran, Temmuz, Ağustos'tur. Dolayısıyla sıcaklığın yüksek olduğu aylar bu aylar olmalı ki burada da böyle. Bu yorumu da yapabiliriz. Kışın kar şeklinde yağışlara rastlanır. Nasıl anlayacağız? 0 derecenin altına düştüğü noktalarda mesela bakın Kasım, Aralık, Ocak, Şubat, Mart aylarında sıcaklık 0 derecenin altında. Dolayısıyla bu da kar yağışını beraberinde getirir. Sıcak kuşak iklimleri içerisindedir demiş. Bunu söyleyemeyiz arkadaşlar. Sıcak kuşak iklimleri içinde olsaydı sıcaklık eksi değerlere düşmezdi. Sıcak iklimlerde neler var? İşte ekvatoral iklim, diğer adıyla tropikal iklim, muson iklimi, çöl iklimi var. Ama bunlar da sıcaklık değerleri, savan iklimi var bir de. Bunlar da sıcaklık değerleri sıfırın hep üstünde. Dolayısıyla cevap Denizli olmalı. Step bitki örtüsüne sahiptir demiş. Bu iklim muhtemelen bozkır iklimi. Çünkü yağış ve sıcaklık grafiğine baktığımız zaman büyük oranda uyuyor. Dolayısıyla bitki örtüsünün de step olması mümkün arkadaşlar. Cevabımız Denizli dedik dördüncü sorumuz için. Geldik 5'e. <clears throat> Haritada işaretli yerlerden hangilerinde dinamik yüksek basınç alanı olması sebebiyle oluşmuş çöl alanları bulunmaktadır? Arkadaşlar 3 numarada Büyük Sahra Çölü var. Burası bir dinamik yüksek basınç alanı ve yine 5 numarada Oğlak dönencesinin olduğu noktada Avustralya'nın güneybatı noktalarında yine çöl var. Dolayısıyla cevabımız 3 ve 5 olmalı. 5. soruda Denizli dedik. 6. sorumuza bakalım hemen. Yazlar çok kısa ve serin geçer. Toprak yılın büyük bir döneminde donmuş haldedir. Yaz aylarında toprağın üst kısmında çözülmeler görülür ve bataklıklar oluşur. Yukarıda özellikleri verilen ve haritada işaretlenen iklim tipi aşağıdakilerden hangisidir demiş. Arkadaşlar burada bahsedilen iklim tundra iklimi oluyor. Kutup iklimine çok yakın bir noktada görülüyor. Haritada görmüş olduğunuz kahverengiyle gösterilen alan tundra iklimini gösteriyor. 11 ay boyunca burada topraklar donmuş haldedir. Bir aylık dönemde sıcaklığın böyle sıfıra doğru yaklaştığı dönemlerde, eksi değerlerde genellikle toprak çözünüyor ve bataklık haline dönüşüyor. Böylelikle oluşan bu liken ya da yosunumsu bitkilere tundra bitkisi deniyor arkadaşlar. Cevabımız Adana dedik.
Geldik 7. soruya. Muson iklimi, ekvatoral iklim, subtropikal iklim, ılıman okyanusal iklimi. Yukarıda verilen iklim tiplerinden hangilerinde yağış rejiminin düzenli olduğu söylenebilir demiş. Arkadaşlar baktığımız zaman muson iklimi yaz ayları yağışlı, dolayısıyla düzensiz. Diğer taraftan ekvatoral iklim düzenli, her ay yıl içerisinde yağış var. Yani 2 olmalı. Subtropikal iklim, savan ikliminde de yaz ayları yağışlı geçer. Diğer adıyla subtropikal iklim savan iklimi oluyor. Dolayısıyla bu olamaz. Ilıman okyanusal iklim de Avrupa'da görülüyor ve her mevsim yağışlı arkadaşlar. Bizim Karadeniz ikliminin daha büyüğü diyebiliriz. Dolayısıyla cevabımız 2 ve 4 olmalı. Denizli doğru cevaptır. Geldik 8'e. Aşağıda verilen iklim tiplerinden hangisi küçükbaş hayvancılık faaliyetleri için diğerlerine göre daha uygundur? Arkadaşlar küçükbaş deyince keçi ve koyun yetiştiriciliği düşünmemiz lazım. Dolayısıyla bu hayvanların beslenebileceği bitki örtüsünün gelişmesini burada düşünmemiz lazım. İklimle bağlantısı orada. Keçiler genellikle çalılarla beslenirler. Yani Akdeniz iklim bölgesine uygundurlar. Koyunlar ise ot yemeyi severler ama otlar çok büyük olmayacak. Çayır gibi olmayacak. O yüzden step iklimi yani bozkır iklimi koyun yetiştiriciliği için uygundur diyebiliriz arkadaşlar. Cevabımız Denizli. Evet, 9. sorudayız arkadaşlar. Yukarıda verilen bitki toplulukları ile iklim tipleri eşleştirildiğinde hangi iklim tipine ait bitki topluluğu bulunmaz? Kaktüs benzeri bünyesinde su tutabilen bitkiler demiş. Bu çöl iklimi, E şıkkı gider. Yayvan ve iğne yapraklı ormanlar ile çayırlar. Bu da ılıman okyanusal iklim oluyor arkadaşlar. A şıkkı da gider. Çalı ve kısa boylu ot toplulukları. Bunlar da daha çok ot topluluklarının baskın olduğu step iklimi yani bozkır iklimi. Denizli'de gitti. Yosun ve kısa boylu ot toplulukları, bu da tundra iklimi oluyor arkadaşlar. Yani geriye 9. soruda B şıkkı ekvatoral iklime ait bir burada bitki topluluğu belirtilmemiş. Cevap B'dir dedik. 10. sorumuz, aşağıdaki haritada bir iklim tipinin görüldüğü bazı alanlar renklendirilmiştir. Bu iklim tipi aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar burada Amazon havzası, Kongo havzası ve işte Endonezya, Malezya adalarının olduğu doğu bölgeler gösterilmiş. Buralarda etkili olan iklim ekvatoral iklimdir. Cevabımız Bursa. Geldik 11. ve son sorumuza. Yıllık basınç farkına bağlı olarak oluşmuş bir iklim tipidir. Yağışların %85'i yaz aylarında düşmektedir. Orman örtüsü ile kaplı olan arazi içerisinde teak ağaçları yaygındır.
Yukarıda bazı özellikleri verilen iklim tipi aşağıdaki yerlerin hangisinde görülmez demiş. Güney Hindistan'da görülür arkadaşlar. Burada bahsedilen iklim muson iklimidir. Güneydoğu Asya'da, Çin'de, Japonya'da görülüyor. Güney Çin görülür, Japonya görülür, Endonezya'da görülür ama İngiltere'de ılıman okyanusal iklim görülür. Muson iklimi görülmez. Cevabımız 11. soru için Edirne'dir. Evet, bu testimizi de burada bitirdik. Seriyi devam ettiriyoruz. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Başarılar diliyorum.